Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Osmanlı-Rusya arasında yapılan savaşlar ve anlaşmalar konusunda videomuz olacak arkadaşlar. Beraber bu videoyu çalışacağız, öğreneceğiz. O zaman hadi başlasın bakalım. Evet, Osmanlı-Rusya arasında yapılan savaşlar ve anlaşmalara baktığımızda ilk savaşımız Çehrin Savaşı'dır arkadaşlar. İlk anlaşma ise Bahçesaray Anlaşması, 17. yüzyılda unutmuyoruz. Biz 2. Viyana kuşatması yaşanmış ve Kutsal İttifak Savaşları olmuştu. Bu Kutsal İttifak Savaşlarına katılmasına rağmen Karlofça'ya imza atmayan Rusya bir yıl sonra, biliyorsunuz Karlofça'ya imza atmamıştı. Bir yıl sonra İstanbul Antlaşması'nı imzalıyor ve buna karşılık biz ne yapıyoruz? Azak Kalesi'ni Rusya'ya veriyoruz arkadaşlar. 1700 İstanbul Antlaşması Karlofça'ya imza atmayan Rusya arkadaşlar Azak Kalesi'ni 1700 İstanbul Antlaşması'yla bizden almıştı. Daha sonra arkadaşlar 18. yüzyıla geldiğimizde Demirbaş Şarıl Osmanlı Devleti'ne sığınınca biz bunu geri vermiyoruz. Rusya'ya teslim etmiyoruz ve Prut Savaşı çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Prut Savaşı'nda Baltacı Mehmet Paşa vardı arkadaşlar. Hatırlayalım. Kim vardı hatırlayalım. Baltacı Mehmet Paşa arkadaşlar. Deli Petro dediğimiz Çar Petro'ya karşı savaşmıştı arkadaşlar. Katarina vardı ve Prut bataklarında arkadaşlar Baltacı Mehmet Paşa baltasıyla Rusları büyük bir bozguna uğratmış ve Azak Kalesi'ni geri almıştı arkadaşlar. O zaman biz Azak Kalesi'ni hangi anlaşmayla verdik? İstanbul Anlaşması'yla arkadaşlar. Değil mi? Azak Kalesi'ni İstanbul Anlaşması'yla vermiştik Ruslara. Hangi anlaşmayla geri aldık? Prut Anlaşması'yla aldık. Kim alan? Baltacı Mehmet Paşa arkadaşlar. Unutmuyoruz. Prut, Umut, Prut, Umut demiştik. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti ve Rusya arasında yapılan savaşlar ve anlaşmalarımız devam ediyor. 1768-1774 Osmanlı-Rusya Savaşı. Nedeni arkadaşlar biliyorsunuz Rusya'dan kaçan Leh milliyetçileri var arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne sığınıyor. Rusya'nın zaten biliyorsunuz arkadaşlar ezeli ve ebedi hala geçerli olan sıcak denizlere inme politikası var. İşte Kırım almak, Karadeniz'e çıkmak, İstanbul almak, Boğazlar almak vesaire gibi arkadaşlar değil mi? Balkanlarda Panslavizm, Slav Birliği'ni kurma, sıcak denizlere inme politikası var. İşte bu politikalarına yönelik arkadaşlar ne yapıyor? Belli başlı nedenleri sebep sayıyor ve savaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan biri de Leh milliyetçileri Osmanlı'ya sığınıyor ve böylece Osmanlı bunları sığınanları teslim etmeyince aralarında savaş başlıyor. Bu savaşta Çeşme baskını yaşanıyor. Bakın arkadaşlar 68-1774 yılları arasında Çeşme baskını 1770 yılında Çeşme baskını yaşanıyor ve neticede Osmanlı Devleti hem karada hem denizde Rusya'ya karşı yeniliyor. Başından kaynar sular dökülüyor. Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanıyor. Kırım bağımsız oluyor. O zaman Kırım'ın bağımsız olduğu hangi anlaşmaymış? Küçük Kaynarca Anlaşması. 1779'da Rus yanlısı Kırım Hanı Osmanlı tarafından tanınması var. Hangi anlaşmayla? Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Bakın arkadaşlar bir belgeyle ne yapıyoruz? Şahin Giray'ı, Kırım yöneticilerine Giray denir arkadaşlar. Bakın Rus yanlısı bir yönetici de ne yaptık? Tanımış olduk arkadaşlar. Üçüncü aşama ise Yaş Anlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik. O zaman toparlayacak olursak Kırım Küçük Kaynarca ile bağımsız olmuş. Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile Rus yanlısı yöneticiyi tanıdık. Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu Yaş Anlaşması'yla ne yapmış olduk arkadaşlar? Evet, Rusya'ya ait olduğunu kabul etmiş olduk. Bunlara dikkat ediyoruz. Özellikle AYT'de gelir arkadaşlar. Dikkatli olun.
Evet, 19. yüzyıl Osmanlı dağılma dönemine geldiğimizde hasta adam olarak tarif edilecek biliyorsunuz arkadaşlar. Şark meselesi ortaya çıkacak. Osmanlı Devleti'ni Avrupa'dan atma, Balkanlardan atma, yıkma ve Osmanlı Devleti'nin toprakları aralarında paylaşma gibi durumlar ortaya çıkacak. Biz buna şark meselesi, Doğu meselesi demiş olacağız. 19. yüzyıla geldiğimizde ise 1807 yılında arkadaşlar Rusya-Fransa arasında Osmanlı toprakları paylaşılıyor. Anlaşma Tilsit Anlaşması. Dikkat edin. SOS 2'de çıkabilir. SOS 2'ye giren arkadaşlarım dikkat etsin. Tilsit Anlaşması. 1812 Osmanlı-Rusya arkadaşlar Bükreş Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma ile bak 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 çok önemli. Bu anlaşma ile hangi azınlığa ilk defa imtiyaz verdik, ayrıcalık verdik? Sırplara. O zaman Osmanlı'dan ilk ayrıcalık alan azınlık Sırplardır. Yani ilk imtiyaz alan kimmiş arkadaşlar? Sırplardır biliyorsunuz. 1833 yılına geldiğimizde ise arkadaşlar 1833 yılına geldiğimizde Hünkar İskelesi Anlaşması var. Ama ondan önce istersen şunu yapalım. Osmanlı-Rusya arasında 1829 Edirne Anlaşması'yla hangi azınlık ilk defa bağımsızlık kazanıyor? Rumlar yani Yunanlılar bağımsızlığını kazanıyor. O zaman bu yönüyle Osmanlı'dan ilk ayrıcalık imtiyaz alan Sırplar, ilk isyan eden Sırplar, ilk bağımsız olan ise arkadaşlar Rumlardır. Yani kimmiş? Yunanistan'dır, unutmuyoruz. Bu yönüyle milliyetçiliğin etkisiyle başarıya ulaşan, milliyetçilik isyanlarının başarıya ulaştığı ve bağımsız olan Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlığımız kimmiş arkadaşlar? Yunanistan yani Rumlar olmuştur. 1833 yılına geldiğimizde Osmanlı-Rusya arasında Hünkar İskelesi Anlaşması imzalanıyor. Arkadaşlar Hünkar İskelesi Anlaşması Mısır sorunundan dolayı, Mehmet Ali Paşa isyanından dolayı Rusya'dan destek alacağız. Peki bu neyi ortaya çıkarmıştı? İlk kez Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Evet, Hünkar İskelesi Anlaşması'nın önemi neymiş? İlk kez Boğazlar sorunu ortaya çıkaran anlaşma Hünkar İskelesi Anlaşması'dır. Dikkat edin arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar Kırım Savaşı'na geldik. Şimdi bakın Kırım Savaşı dedik ya, Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası vardı. Peki neyi bahane etti bir defa? Kutsal yerler sorunu. Neresi? Kudüs arkadaşlar biliyorsunuz. Bu dönemde Katoliklerin temsilcisi varsa Ortodoksların da temsilcisi olsun istiyor. İşte bu dönemdeki Rus elçisinin istekleri ne yapıyoruz? Reddediyoruz. Bunun üzerine arkadaşlar Kırım Savaşı başlıyor. 1853-56 yıl arasında kutsal yerler sorunundan bahsediyorsa bu Kırım Savaşı, kutsalın K'si, Kırım'ın K'si buradan taktik olarak, şifre olarak hatırlayabiliriz. Sonucunda ise Paris Antlaşması imzalanıyoruz ve Osmanlı Devleti ilk defa Avrupa Devleti sayılıyor. Hangi anlaşmayla? Paris Antlaşması'yla. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı neyden dolayı çıktı arkadaşlar? Hatırlayalım. İstanbul Tersane Konferansı kararlarını ne yaptık? Biz reddettik. İkinci Abdülhamit arkadaşlar İstanbul Tersane. Bakın arkadaşlar Tersane Konferansı kararlarını ne yaptı Osmanlı Devleti? Reddetti. Bunun üzerine Osmanlı Devleti Rusya arasında savaş başladı. Bakın 1877-78 biz buna ne diyoruz? 93 Harbi diyoruz arkadaşlar. Ne harbi diyormuşuz biz buna, söyleyin bakalım. Evet, ne harbiymiş? 93 Harbi diyoruz arkadaşlar. Doğuda Erzurum Aziziye Tabyalarında Nene Hatun. Biliyorsunuz Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. Balkanlarda paşamız kim arkadaşlar? Gazi Muhtar Paşa'ydı. İşte arkadaşlar Osmanlı Devleti Rusya arasında bu tersane konferansı kararlarının reddedilmesi üzerine Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Hem Kafkasya doğuda hem de batıda Osmanlı büyük bir yenilgi aldı. Sonucunda Ayastefanos Anlaşması imzalandı. Arkadaşım bakın Ayastefanos Anlaşması imzalandı. İngiltere'nin, Fransa'nın, Avrupa devletlerinin çıkarlarını zedelediği için niye? Bu anlaşmayla Rusya sıcak denizlere inme, Balkanlarda Panslavizmi gerçekleştirme fırsatı yakaladı. İşte arkadaşlar bu anlaşmayı sadece kağıt üzerinde bıraktılar. Geçersiz saydılar. Osmanlı Devleti de bunu kabul etti. Hatta biz İngiltere'ye Kıbrıs'ı üs olarak verdik. Bundan dolayı da İngiltere ne dedi? Ben bu anlaşmayı kabul etmiyorum dedi. Geçersiz sayıyorum. O zaman Berlin'de bir konferans düzenlensin ve Berlin Anlaşması imzalandı. Ve böylece Osmanlı Devleti arkadaşlar Berlin Anlaşması'yla Sırbistan, Karadağ, Romanya gibi değil mi arkadaşlar? Balkan devletlerini kaybetmiş oldu. İlk defa da Ermeni meselesi burada ortaya çıkmıştı. 19. yüzyıl Osmanlı ile Rusya arasındaki savaş ve anlaşmalar bu şekilde. Evet, şimdiden başarılar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Evet, abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayınız arkadaşlar. Zafer sizin olsun.